İşte onun hayatının önemli dönemleri. Doğumu ve ailesi. Bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Annesi Zübeyde Hanım, eski bir Türk ailesinin kızıdır. Mustafa Kemal'in beş kardeşinden sadece Makbule, Atadan, Hanım bin dokuz yüz elli altı yılına kadar yaşadı. Eğitimi, ilkokulu mahalle mektebinde başladı, ardından modern eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti. Matematik dersinin öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Efendi'den Kemal adını aldı. Harp Okulu ve Harp Akademisi'nde eğitim gördü. Askeri kariyeri, Mustafa Kemal, Türk Kurtuluş Savaşı'nın başkomutanı olarak tanındı. Çeşitli cephelerde savaştı ve yönetim karşıtı fikirlerinden dolayı kısa bir süre gözaltında tutuldu. Cumhuriyet Dönemi, bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olarak Ankara'da ilk cumhurbaşkanı oldu. Laiklik, eğitim reformları, kadın hakları ve modernleşme çabalarıyla ülkeyi dönüştürdü. Atatürk, Türk milleti için adanmış, destansı bir yaşam sürdü. Onun liderliği ve vizyonu, Türkiye'nin modernleşme yolunda önemli bir rol oynadı. Daha fazla bilgi için kaynaklarına başvurabilirsiniz.